Bir çocuğun gözündeki ışık, o paha biçilmez gülümsemesi, cıvıl cıvıl neşeli bir şekilde etrafta koşturması. Çocuklara en çok yakışan bunlar. Ama bazen bir çocuk aniden sessizleşebilir ve içine kapanabilir. Lütfen bunu bir huysuzluk olarak görmeyin. Bu çok önemli bir şeyin işareti olabilir. Asla ihmal etmeyin ve görmezden gelmeyin. Davranışlarındaki bu ani değişiklik çocuğunuzun bir şeye üzüldüğünü veya zorlandığını gösteriyor olabilir. Ne olduğunu anlamaya çalışmak çok önemli. Asla görmezden gelmeyin. Çocuğunuz evde veya okulda şiddete maruz kalıyor olabilir. Fiziksel olmasa bile duygusal şiddet çocuğunuzun içine kapanmasına neden olur. Çocuğunuz kendini yalnız, değersiz, ihmal edilmiş hissedebilir ve bu da onun sessizleşmesine ve içine kapanmasına neden olur. Özellikle de aile içindeki gerginlikler, kavgalar, boşanmalar, sevilen birinin kaybı çocukların sessizleşmesine yol açar. Peki böyle bir durumda ne yapabiliriz? Öncelikle çocuğumuza açık uçlu sorular sorarak onun sohbet etmesine ve içini bize açmasına çalışmalıyız. Ve her zaman dediğim gibi çocuklarımızın gözlerinin içine bakmalıyız. İç dünyalarında neler olduğunu anlamanın tek yolu bu. Çünkü çocuklar kendilerini kelimelerle ifade edemezler. Ve gözler iç dünyamızın dışarıya açılan kapılarıdır. Çocuklar için de bu böyle. Ve en önemlisi de eğer bu davranış uzun sürüyorsa mutlaka profesyonel bir yardım almalısınız. Unutmayın, çocuklar her zaman konuşarak kendilerini anlatamazlar. Bazen sessizlik bir yardım çağrısıdır. Görmezden gelmeyin, lütfen kulak verin.